Kendinizi kısaca tanıtabilir misiniz? Ne kadar süredir tercüman olarak çalışıyorsunuz? Hangi alanda çalışıyorsunuz?
Merhabalar, ismim Nurgül Çakırkayışoğlu. Uludağ Üniversitesi İngilizce Öğretmenliği bölümü mezunuyum. Yüksek lisansımı İstanbul'da İngiliz Dili Edebiyatı üzerine yaptım. Şu anda da doktoramı tamamlamak üzereyim İngiliz Dili Eğitimi üzerine. Lisans eğitimimi alırken üniversitemizin bir programı vardı. Boğaziçi Üniversitesi'de yürüttüğü Mütercim Tercümanlık Sertifikasyon Programı. Oradan da Mütercim Tercümanlık Sertifikasyonumu aldım. Ve yirmi küsur yıldır hem İngilizce öğretmenliği hem de tercümanlık görevini yürütüyorum.
Mütercim tercümanlık mesleğini neden seçtiniz? Bu meslekteki en sevdiğiniz yönler nelerdir?
Evet, ben Almanya'da doğdum, büyüdüm. Belli bir yaşa kadar oradaydım. Dolayısıyla hep böyle iki kültür, dillerin birbirine aktarılmasına şahit olmuş bir insanım. Her zaman ilgimi çekmiştir. Dile de yeteneğim olduğunu düşünüyorum. O yüzden de hani bir dili bütün ayrıntılarıyla öğrenip onun üzerine uzmanlaşmak hep çekici gelmiştir. O nedenle seve seve seçtiğim ve yaptığım bir meslek.
Mütercim tercümanlığın genel olarak ne gibi görevleri vardır?
Tercümanlık dediğimiz zaman mütercim tercümanlık, tercümanlık yani bir dili başka bir dile aktarma olayının temel iki yönü var diyebilirim. Biri sözlü çeviri, öbürü de yazılı çeviri. İşte farklı alanlardır, farklı şekillerde uzmanlaşmak gerekir. Farklı gereklilikleri vardır. Bu gereklilikler ve bu iki ana dal altında mahkeme çevirileri yapılabilir, spor çevirmenliği yapılabilir, roman çevirisi yapabilirsiniz, devlet kurumlarında çalışılabilir, özel sektörde uluslararası ilişkiler boyutunda görev alınabilir. Aslında birçok alana hitap ettiğimiz söylenebilir.
Bir tercüman olarak günlük çalışma rutininiz nasıldır? Bir gününüzü özetler misiniz?
Evet, biz tercümanların aslında çok esnek bir çalışma rutini vardır. Yaptığımız işe göre değişir açıkçası. Atıyorum bir kimlik çevirisi, diploma çevirisi veya daha kısa resmi çeviriler tabii ki belli kısa vakitler alırken daha yüksek sayfalı metinler daha çok zamanımızı almakta. Bunu da işte biz kendimize göre şekillendirebiliyoruz. Bir o özgürlüğümüzün olması güzel bu çalışma alanımızda. Kendimize göre günlük şuraya erişmem gerekir, şu saate kadar deyip kendimizi yönlendirebiliyoruz. Eğer bir kurumda çalışmayıp bize verilen mesai saatlerine uymak ve o görevi o saatte bitirmek söz konusu değilse açıkçası biraz esnek çalışma şartlarımız olabiliyor. Buna ek olarak kurumda çalışmaktan bahsetmişken örneğin çeviri bürolarında ya da devletin İçişleri Bakanlığı'nın büroları vardır, çeviri ofisleri veya uluslararası anlaşmalarda çalıştıkları yerler. Orada da bildiğiniz çalışma mantığıyla sabah dokuz, akşam beş bir mesai saati kavramınız vardır. Onun içerisinde de size görevler verilir. İşte o günkü görevlerinizi o saat, o dakika içerisinde yapmakla yükümlüsünüzdür. Biraz daha dinamik ve biraz daha yorucu olabiliyor bazen o görevler. Ama sevdikten sonra tabii ki her şey güzel oluyor bence.
Mütercim tercümanlık mesleğinde başarılı olmak için hangi özelliklere ya da becerilere sahip olmak önemlidir?
Bir kere dil yatkınlığı önemli bir unsur. Bunu son zamanlarda da yazılan makalelerde de görüyoruz açıkçası. E, dile yatkın olmak, yabancı dil öğrenmeyi sevmek, buna biraz becerisi, kabiliyeti olmak kısmı çok önemli. Onun yanında en az onun kadar önemli olan e, yazmayı sevmek. Çünkü aslında tercümanlık yazılı kısmı özellikle bir yazar özelliğinde olmak ve o şekilde çalışmayı gerektiriyor açıkçası. Bir metni alıyorsunuz, bu metni tamam çeviriyorsunuz. Hani A, B, B, C şeklinde değil ama siz kendi yorumunuzu da katıyorsunuz yazarın çerçevesi içerisinde. Yeniden bir kitabı, bir metni yazar gibi çalışıyorsunuz aslında. Bu anlamda yazmayı sevmek, yazma becerilerinizin de yüksek olması ve kendinizi sürekli geliştirmeniz çok önemli. Ve önünüze atıyorum sadece tıptan makaleler veya çeviriler gelmez, sadece spordan gelmez. Çok farklı alanlardan metinler geldiği zaman önünüze bunlarla ilgili de bir ön çalışma yapıp onlarla ilgili de öğrenmeniz, kendinizi geliştirmeniz çok önemli. Bu anlamda da çok dinamik bir meslek aslında. Her alandan küçük küçük o alana yakın bilgilerinizin olması ve bunu seviyor ve severek yapıyor olmanız çok çok önemli. Bir emek, yürek koymanız gerekiyor ortaya.
Mütercim tercümanlık mesleğindeki en büyük zorluklar nelerdir? Sık karşılaşılan zorluklar hakkında bize bilgi verebilir misiniz?
Evet, sonuçta bu mesleğimiz bizim sadece dil öğrenmek, dili ayrıntısıyla öğrenmekle kalmıyor. Dediğim gibi az önceki sorularda da farklı alanlarda da araştırma yapmak gerekiyor. O alanların jargonuna da hakim olmak gerekiyor. Bu biraz zorlayıcı bir şey. Ama sevmekle alakalı sevince tabii ki o da çok zevkli geliyor. Onun dışında biz böyle çok yerde varmışız gibi görünüyoruz. İşte kurumlarda, fabrikalarda, Dışişleri Bakanlığı'nda, özel çeviri bürolarında, özel kendi büromuzda veya kendi evde yaptığımız çevirilerimizde, serbest çalışmalarımızda çok yerde varmışız gibi görünse de işe alım o kadar, nasıl diyeyim, çok fazla olmuyor. Alan çok fazla geniş geniş ama o alandan üç beş kişi en fazla alınabiliyor ve belli alanda uzmanlaşmış olma meselesi de açıkçası zorlayıcı bir şey olabiliyor. Onun dışında işte sevmek, kendini geliştirmek, o yolda gerçekten sonuna kadar bitmeyecek bir yolda yürümek diyebilirim zorlukları. Tercümanlık deyince şunu da eklemek isterim. Karşıdan bakıldığında bir metin geliyor önünüze. Onu işte şu kelimeyi görüyorsunuz, şu kelime şeklinde çeviriyorsunuz. Ne var bunda gibi algılanabiliyor. Veya sözlü olarak biri size işte kedi diyor, siz de onu cat diyorsunuz atıyorum İngilizce. Böyle algılanıyor ama hayır, işin farklı boyutları da var. Özellikle simultane, biz ardıl çeviri diyoruz ona. Bu çeviri dalında uzmanlaşmak o kadar kolay değil. Türkiye'de de benim en son yanlış olmasın bildiğim kadarıyla böyle iki elin parmakları olmayacak kadar akredite ve bu alanın uzmanı kişi var Türkiye'de, on yediydi en son. Hani on sekiz olamadı. Çünkü simultane tercümanlıkta çok çok ayrı bir eğitim alınması söz konusu. Bunun için fiziksel olarak da hazır Ve donanımlı olmanız gerekiyor. Kulağınızın duyuş frekansından tutun da e, algıların hani hangi boyutta olduğuna kadar bir sürü fiziksel, fizyolojik şeyleri de var bu işin. Bize hocalarımızın dediği Boğaziçi'nde hani e, simultane çeviri yaparken karşıdaki e, sizin tercümanlığını yapacağınız insan bir cümleyi veya bir kelimeyi söyleyecek, daha henüz dilinden çıkmadı ama siz onu duyup çevirip adamın ondan sonra çevirmesine bakacaksınız, emin olacaksınız derlerdi. Böyle delice bir kabiliyet alanı gerekiyor maalesef. Ama gene dediğim gibi insan kendini bilir. Bunu seviyorsanız bu işi, ben bunu yürekle yaparım gerçekten, çok eğlenceli ve çok heyecanlı gelir bana diyorsanız evet yapabilirsiniz ama bir iki yılda olan bir şey de değil, onu söyleyeyim. Uzun yıllar gerektiriyor o alanda ben simultane tercümanım diyebilmek için.
Sizce mütercim tercümanlık mesleği gelecekte nasıl bir gelişme gösterebilir? Bu alanda yeni trendler ve fırsatlar sizce nelerdir?
Evet, tercümanlık mesleği bizim de çalışmalarımızdan e, takip ettiğimiz, okuduğumuz kadarıyla hani insanlık tarihi kadar eski neredeyse der e, hocalarımız. Tabii bunu mizansen olarak söylüyorlar. En büyük gelişme sanayi devrimiyle olmuş. Hani toplumların birbiriyle alakası arttıkça biz daha çok sahneye çıkmışız. Şimdi de sahneye çıkan bir şey var. Bizim bildiği maalesef demeyeyim. <laughs> Ne güzel, şükür diyeyim. Onu çünkü avantaja çevirmek alakalı çalışmalar yapıyoruz biz de. Derslerimizde ve hocalarımızla, öyle diyeyim. Yapay zeka biliyorsunuz. Sanki bizim yerimizi alacak, artık biz sahneden çekileceğiz. Yapay zeka sahneye gelecek. Çünkü bize gerek kalmayacakmış gibi bir izlenim, bir ortam çıkıyor ortaya sanki ama gene biz meslektaşlarımızla, hocalarımızla tartıştığımız ortamlarda şu sonuca varıyoruz. O yapay zekayı da üreten yine biziz. O çeviri programlarını da geliştiren yine biziz. Dolayısıyla yüzde yüz yok olmamız imkansız. Biz ne yapabiliriz? Onlardan nasıl fayda sağlayabiliriz bu uygulamalardan? Nasıl kendimizi onlara daha iyi adapte edip daha iyi, daha ileri boyutta çalışmalar yapabiliriz deyiz aslında. Bu anlamda da güzel olacak diye düşünüyorum. O hani dezavantaj gibi görünen yeni teknolojik gelişmelerin bize fayda sağlayacağını, bununla beraber düzgün bir şekilde yürüyebileceğimizi umuyorum diyeyim.
Mütercim tercümanlık mesleği hakkında toplumda yaygın olan yanlış anlaşılmalar veya yanılgılar hakkında neler söylemek istersiniz?
Evet, mütercim, tercümanlık deyince biraz kelime yabancı geliyor başka insanlara, alanda olmayan insanlara. Mütercim tercümanlık hem yazılı hem sözlü çeviriyi kapsayan bir uzmanlık alanı diyeyim. Sözlü ve yazılı olarak ikiye ayrılır diyebilirim. Bunun sözlü kısmı daha çok tercümanlık diye geçer. Yazılı kısmı mütercimlik diye geçer.
Toplumda bir şey daha karıştırıyorlar bizi bir şey ile, bir terimle daha diyeyim. E, o da rehberlik. Rehber olduğun zaman tercüman oluyorsun veya mütercim oluyorsun diye bir şey yok. Rehber olabilmek için turist rehberliği herhangi bir mütercim tercümanlık, tercümanlık bölümünde okumanız gerekmiyor. Yurt dışında uzun seneler yaşamışsınızdır. Bir gezi firması anlaşırsınız. Hiçbir sertifikanız olmasa da eğer düzgün dili konuşuyorsanız ve o gezinin gerektirdiği bilgilere sahipseniz yapabilirsiniz. Bizim alanımızda eğitimini alıp uzmanlaşıp devam ettiğimiz bir alan açıkçası. Ha, biz de turist rehberliği yapabiliriz, ayrı mesele. Ama biri akademik kısmı, biri daha sosyal kısmı, rehberlik kısmı, öyle diyebilirim. Bir yanlış anlaşılmayı daha belirtmek isterim. Mesela benim çalıştığım noterlerle çeviri metinleri geliyor bana. Atıyorum bir sayfa çeviri. Bir sayfayı ben normalde işte yarım günümü ayırırım minimum. Çünkü tekrar bakarım, yanlış bir şey olmasın. Orada bir kelimenin yanlış aksettirilmesi, bir harfin farklı yorumlanması bile bütün sorumluluğu benim üzerime, çevirmenin üzerine vereceği için çok ciddi bir iş açıkçası. Minimum bir sayfa yarım günüm veririm derim açıkçası. Bazen de daha karmaşık hukuksal veya belli jargonu içeren metinler geldiğinde hani küçücük bir şey birkaç gününüzü, haftanızı bile alabiliyor. İnsanlar bunu anlamıyor. Diyor ki burada on tane kelime, on tane cümle var. Şunu beş dakika içinde yap, bana ver. Bu iş öyle değil. Gerçekten ciddi bir iş. Ve bunu da hani değerlendirirken, şimdi bundan bahsetmek pek <laughs> istemem açıkçası ama hani hakkınızı bazen alamayabiliyorsunuz. Hani çok basit bir iş gibi görüldüğü için bu yanılgılar da toplumda maalesef bizi üzüyor. Ama inşallah herkes hakkını alır, herkes de anlar diye <laughs> belirteyim.